Arkadaşlar bugünkü videoda Siren Kafa'dan saklanabilen arkamda görmüş olduğunuz 1 milyon TL değerindeki hazine sandığının sahibi olacak arkadaşlar. Bu sandığın içinde bir sürü ruby var, elmas var, zümrüt var, altın var. Kim en son yakalanırsa arkadaşlar o bu sandığın sahibi olacak dediğim gibi. Yarışmacılarımız Tarık, merhaba. Örümcek Çocuk, merhaba. Örümcek Kız yani sevgilim, merhaba aşkım. Ve Noob. <laughs> Siren Kafa da karşımızda arkadaşlar. Bu arada ben de saklanacağım. Ben de yarışmacı sayılırım. Yani toplam 1, 2, 3, 4, 5 kişiyiz arkadaşlar. Siren Kafa ne haber, iyi misin?
<laughs> Çok iyiyim fakir. Sizi bulmaya hazırım.
Tamam, göreceğiz, hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada saklanacağımız yer ne ev ne de bir şey. Bütün köyde saklanabileceğiz abi. Bakın burada sınırımız var görmüş olduğu gibi. Bu blok sınırı içerisinde arkadaşlar 5 yarışmacı saklanacağız ve Siren Kafa bizi bulmaya çalışacak arkadaşlar. Bakalım sona kim kalacak. Ben kendime güveniyorum abi. Bu sefer ben kazanacağım. Hayır ben kazanacağım. Hayır ben kazanacağım. Hayır ben kazanacağım birader. Ya, göreceğiz hadi bakalım arkadaşlar. Bu arada videoya başlamadan önce ufacık bir isteğim olacak. Lütfen video like atmayı ve kanalımıza abone olup bildirim açmayı unutmuyorsunuz. Hedefimiz 15.000 like. Bu video 15.000 like gelirse bu tür videoların devamı gelir. Ayrıca kanalımıza abone olarak 1 milyon kişilik de Ferited ailesine siz de katılabilirsiniz arkadaşlar. Abone olduktan sonra da lütfen bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü bildirimleri açtığınız zaman arkadaşlar videolarımdan daha hızlı bir şekilde haberdar olabiliyorsunuz ve telefonunuza bildirim geliyor ve ilk yorumu siz atabiliyorsunuz arkadaşlar. O zaman fazla zaman kaybetmeden bu arada arkadaşlar saklanmak için 2 dakikamız olacak toplamda. Köy büyük olduğu için öncekine 1 dakika verilmişti. Şimdi 2 dakikamız olacak. 2 dakika sonra arkadaşlar 2 dakikanın sonunda Siren Kafa bizi aramaya çıkacak. Hazır mısın bakalım Siren Kafa?
Hazırım birader. <laughs>
Peki siz hazır mısınız yarışmacılar? Evet! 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 Ben de hazırım. O zaman saklanma başlasın. Siren Kafa tamam, Siren Kafa da arkadaşlar kafasına kağıdı taktı. Bu kağıt sayesinde arkadaşlar dışarıyı göremiyor. Yumuyorsun değil mi Siren Kafa?
Evet, hadi saklanın.
Tamam saklanıyoruz. Hadi bakalım Ferited ailesi. Ben de hemen saklanmaya gidiyorum şimdi. Ah, ah. Arkadaşlar ben nereye saklanacağım biliyor musunuz mu? Caminin kubbenin içine saklanacağım abi. Vallahi billahi bunun içine saklanacağım arkadaşlar. Oh, beni burada var ya kesinlikle bulamayacaklar kesinlikle. Ki zaten ben buradan bütün köyü görebiliyorum görmüş olduğunuz gibi. <laughs> Gelirse direkt buradan kaçarım. Ağaçların oraya giderim. Abi benim sakladığım yer yalnız efsane. <laughs> Canım arkadaşlarım, şimdi benim boyum küçük olduğu için ben ormanda saklanacağım arkadaşlar. Zaten kıyafetim de yeşil renkte. Ormanda kesinlikle beni fark edemeyecekler ve ben bu oyunu kazanacağım arkadaşlar. Burada saklanacağım. Ay ben nereye saklansam acaba ya? Neyse, acaba kendi evimize mi saklansam? Bence var ya bu evin içine bakmaz bile. Ben buraya saklanacağım arkadaşlar, biliyor musunuz? Bence var ya gelip bu Siren Kafa buraya bakmayacak bile. Çünkü kimsenin saklanmadığını anlayacak. <laughs> Ben burada saklanıyorum. Hatta Şuraya gireceğim arkadaşlar. Eğer şuraya girersem beni bulamaz. Hop hadi hadi hop gireceğim. Şunu kırayım. Tamam işte buradayım arkadaşlar. Siren kafa kesinlikle beni burada bulamaz.
Son 30 saniye. Hadi saklanın artık. <laughs> Süre doldu. Oyun başlasın. Şimdi ilk yakından başlayalım. Yani Ferited'in evinden. <laughs> Neredesiniz? Bulacağım lan sizi. Bulacağım. Aha, orada birisini mi görüyorum? Yoksa...
Hayır!
<laughs> Oğlum sen niye buraya saklanıyorsun kızım?
Yakalandım mı ben şimdi?
Evet, yakaladım seni. Buldum nerede saklandığını. Çabuk dışarı çık.
Tamam. <laughs> Örümcek kız yakalandı arkadaşlar. Lan ben de yakalanacağım bu arada ya. Hiçbir yere saklanmadım <laughs> Ferit ailesi. Baksanıza böyle ortalıkta duruyorum. Ortalık malıyım resmen. Örümcek kız. Vallahi üzüldüm sana ya. <laughs> Hazine ödülünü ben kazanacağım. Yine ben kazanacağım. Yine ben kazanacağım arkadaşlar. Saklanmamama rağmen kazanacağım abi. Bak göreceksiniz. Tam burada duracağım ve saklanmadan kazanacağım.
Evet, şimdi karakola bakma vakti değil mi? Bir karakola bakalım arkadaşlar. Kesin birisi karakolda saklanmıştır. Öyle umut ediyorum. <laughs> Neredesiniz? Acaba bu evlerin içerisinde saklanmış olan biri olabilir mi? Burada? Burada da değil. Neredesiniz lan? Bulacağım sizi. Burada mısın yoksa? Bulacağım.
<gasps> Anasını satayım. Buluyordu lan beni az kalsın. <gasps> Vallahi Gayrettepe'li Sado'nun evinde. Arkadaşlar vallahi bulunuyorduk. <gasps> İnşallah buraya bakmaz. Benim acil bir şekilde saklanmam gerekiyor. Vallahi bulunacağım yoksa he.
Kesinlikle karşıma çıkacak aranızdan birisi. Örümcek kızı bulduğum gibi siren kafadan kaçamazsınız. Siren kafa sizi bulur. <laughs> Köylü ne yapıyorlar orada? <laughs> Şimdi araştırmaya devam ediyorum. Bu evde kimse yok. Kafayı yiyeceğim, kafayı.
Allah! Vallahi örümcek kız kakayı ele vermiş arkadaşlar. Yakalanmış yani. <laughs> Ben yakalanmayacağım oğlum. Vallahi ben kazanacağım bak göreceksiniz.
Ah, dükkanların hiçbirinde birisini bulamadım. Hastaneye de baktım. Son olarak şu minare kaldı. O cami minaresine girmem gerekiyor. Kesin bunun içinde birisi vardır. <laughs> Neredesiniz oğlum? Bulacağım sizi. Aha! Buldum seni.
Aa lan nerede geldin 2 dakikada fark etmedim.
<laughs> Demek ki buradaydın ha? İyi de yerim varmış ha. Çakal seni. Kerata. İn lan aşağı.
Tamam. Arkadaşlar Tarık da yakalandı. <laughs> Abi iyi de yeri varmış yalnız ya arkadaşlar, minarenin üstünde. Ama ben yakalanmayacağım arkadaşlar, dediğim gibi birinci benim. Yorumlarda yazın arkadaşlar, sizce Örümcek Çocuk mu birinci olacak? Çünkü o da yakalanmadı. Noob mu birinci olacak yoksa ben mi? Yorumlarınıza kalp bırakacağım. Hadi bakalım Ferit ailesi. Hiçbir yere saklanmadan birinci olacağım ha bak. Kendim inanıyorum ha bak valla.
Bakmadığım neresi kaldı? Ah, kafayı yiyeceğim lan. Ah, dükkanlara baktık. Minareden Tarık'ı çıkarttık. Orman kaldı. <laughs> Ormana da bakacağım.
Siren kafa. Siren kafa.
Efendim ne oldu?
Benzin istasyonuna bak. Bir de Tarık'ın evi. Aynen öyle. Oralara bakmayı unuttun.
Aa, doğru söylüyorsunuz lan. İlk bir oralara bakayım isterseniz. <laughs> Benzin istasyonu. Birisini göremiyorum burada. Aa, lan ne yapıyorsun lan sen burada?
Lan. Ne?
Yakalandın seni kerata seni. <laughs> Geç bakalım arkadaşlarının yanına. Geç.
Tamam geçiyorum ya. Canım arkadaşlarım, içimden bir ses diyor ki gerçi var ya siren kafa buraya gelecek ve seni bulacak diyor. Ama bulunabilir miyim bilmiyorum. Arkadaşlar sizce yerimi değiştirsem mi? Of ya, burada mı kalsam acaba biraz daha? Bulabilir mi acaba beni? Neyse biraz daha kalacağım burada. Beni inşallah bulamaz ve ormana gelmez inşallah. Amin.
Ah, sırada orman kaldı. Ormana bakacağım. Kesinlikle ormanda saklanan birisi var. Bu benim gözümden kaçmaz. Siren kafanın gözünden kaçamazsınız. <laughs> Kimleri görüyorum burada?
Aa, bulundum.
Aa, ufaklık seni. Demek ki ormandaydın ha?
Evet ormandaydım. Nasıl buldun beni?
<laughs> Meslek sırrı diyebiliriz. Hadi gel, babanı takip et.
Ya sen benim babam falan değilsin.
Artık öyleyim. <laughs> Çocuğunu buldum. Bak, örümcek çocuk. Ormanda saklanmış.
O zaman kazanan örümcek bulundu. Örümcek kız Tarık, ben bulundum. Aa, Noob. Noob kazandı o zaman. Aa, aşkım. Noob neredesin Noob? Sen kazandın Noob. Karşıma çık. Oha, sen arabanın altında mıydın yoksa ben yanlış mı görüyorum? Arabanın altında mı? <laughs> Oha, millet baksanıza, Noob arabanın altına saklanmış. <laughs>
Ne? Arabanın altına mı saklandın? Ne? Ben bunu nasıl gözden kaçırırım? Aa! Tamam, sen kazandın. Al, hazine sandığı senin. Her şey senin Noob. Helal olsun sana.
Noob kes şunu ya. Ya Noob yapma şunu, sapıklaştırma iyice. Evet Noob abi. Aferin Noob, tamam <laughs> kazandın anlıyoruz ama sapıklaşma lütfen, tamam mı? Tamam anladım. Neredeyse Ferited ailesi. Bir videonun yavaştan sonuna gelelim. Lütfen video like atmayı ve kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Sağda ve solda şu anda iki tane video var. İki tane video lütfen tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Bakın sağda ve solda çıktı. Tıklayın onlara. Yorumlarınızda kalp bırakıyorum. Kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın. Hedefimiz 15.000 like. Sizleri çok seviyorum Ferited ailesi. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın. Bay bay.